Şu anda mahallemizde bir mevlit okunuyor. Annesi vefat eden bir vatandaşımız annesi için mevlit okuyor. Yedisi. Peki bu kültür, bu inanç nereden kaynaklanıyor? İslam dünyasında böyle bir olguya, böyle bir ritüele, törene denk gelmek mümkün değil. Türkiye hariç, sadece Türkiye'de var. Bunun kökenlerine baktığımız zaman Türklerin Müslüman olmadan önceki o ata kültü, ölen büyüklerin, ataların ruhlarının yaşayacağı ve onların memnun edilmesi gereği inancının olduğunu görüyoruz. Zaten mevlid okuturken de amaç, temel gaye şu: ölen annemiz, babamız veya herhangi bir yakınımız okunan bu mevlid sayesinde, dualar, Kur'anlar sayesinde ruhu şad olur, huzura kavuşur, günahları varsa affolur ve o bu okunan mevlid ile mutlu olur, gelir, görür, hisseder düşüncesinin hakim olduğunu görüyoruz. Saygılar, sevgiler.